Dördüncü Bölüm. Lütfen bana yardım edin. Arkamı döndüğüm an Korkut'u görmek bana öylesine inanılmaz duygular yaşatmıştı ki, gözlerimden birkaç damla yaş akarken demir parmaklıklara atılarak haykırdım. Korkut! Meğer ne kadar da hasret kalmıştım ona. Bu zamana kadar bütün zor zamanlarımda Korkut olmuştu. İyiliği de kötülüğü de beraber aşmıştık. Böylesine zor bir durumdayken adını duymak bile beni iyi hissettirmişken şimdi o işte karşımdaydı. Gözlerimden adeta kalpler fışkırıyorken parmaklıklara tutunarak dolu dolu olan sesimle tekrarladım. Korkut! Bakışları ne kadar sert olursa olsun bana karşı bir o kadar endişesini, merakını net bir şekilde görebiliyordum. Hiç öyle bana bakma Polen. Dişlerinin arasından tısladığında uyarırcasına konuşmuştu. Dudaklarım aşağı doğru büküldü. Korkut, seni çok özledim. Parmaklarımı uzatabildiğim kadarıyla ona uzattım. Bana biraz daha yaklaş da yüzünü yakından görebileyim. Neyse ki bana olan siniri şefkatine baskın gelemedi. Parmak uçlarım göğüslerine değdiğinde birkaç damla gözyaşı anında çenemde buluşmuştu. Ağlak bir insandım ben. Her şeye ağlarken bugün de duracak değildim tabii ki. Korkut, başıma neler geldiğini bilemezsin. Biliyorum aptal. Seni kaç kere uyarmıştım. Kaşlarım aşağı doğru büküldüğünde küskün bir sesle devam ettim. İşbirliği ayağına yasak madde satıcısı olmakla suçluyorlar beni. Meğer ben neymişim? Endişeyle etrafa baktı ve tekrardan döndü. Sessiz ol, yanlış anlayacaklar şimdi. Ah Korkut, asabi kekim. En son havuzda yediğim suyla kaldım. Bana burada duş alabileceğim bir yer bulabilir misin? Yüzümde biriken yaşları elimin tersiyle temizledim ve çocuksu bir tavırla devam ettim. Üzerimdeki kıyafet, kıyafetler de koktu. Kendimi çok pis hissediyorum. Yenilerine ihtiyacım var. Polen, bırak şimdi kıyafeti, duşu. Acilen seni buradan çıkartmamız lazım. Hepsi o Timuçin denen piçin yüzünden başına geldi. Korkut, Aysel teyzeye küfredip durmasana ya. Beni duymazdan gelerek devam etti. Nasıl anlamadın sözleşmelerin değiştirildiğini? Sana boş kağıt falan mı imzalattı? Nasıl öyle pis yerlerle anlaşma sağlayabildin Polen? Boş kağıt mı? Boş falan değildi. Hepsi doluydu. Gergin bir şekilde soluğunu bıraktı. Nasıldı sözleşmeleri? Bahsetsene biraz. Ünal'la konuşacak vakti bulamadım daha. Şey, dişlerimi birbirine bastırarak bakışlarımı yerde gezdirdim. Daha söylememe bile fırsat kalmadan kükredi. Okumadığını söyleme sakın bana. Parmaklıklardan birkaç adım uzaklaştığımda başlamıştı bana kızmaya. Ardından kısa bir sessizlik oluştuğunda nefes nefese kalmıştı.
Bu kız gerçekten de salak. Ay teyze, ödümü koparttın ya. Arkamı döndüğümde örüldüğü için tamamen ortaya çıkan ay parçası suratıyla karşılaşmayı beklemiyordum. Nasıl da sessiz gelmişti. Bakışlarını kısıp Korkut'a şöyle alıcı bir gözüyle baktıktan sonra mırıldandı. Sen kimsin? Sende Timuçin tipi yok. Timuçin gelenin gidenin şamaroğlanı olmuştu iyice. Kimse sevmiyordu onu. Aklıma gelen ayrıntıyla önüme dönerek seslendim. Bu arada Timuçin nerede Korkut? Tiksinircesine dudaklarını buruşturdu. Nerede olacak? Topukları yağladı, yurt dışına kaçtı. Ne? Gözlerim dehşetle aralandı. Beni bırakıp yurt dışına mı gitti? Gitmedi diyorum. Kaçtı kaçtı. Ağzım bir karış açık kaldığında öylece baka kaldım. Ben, Kodes'teyken, Timuçin. O anda göğsüme sert bir ağırlık oturduğunda elim ayağım titremeye başlamıştı. Nasıl ya? Bir yanlışlık olmuş olmalı. Düşüncelerim sislendiğinde sanki başka bir aleme geçiş yapıyordum. Timuçin'in benden ayrı yurt dışında ne işi vardı? Beni nasıl bırakırdı? Yanlışlık falan yok. Serbest bırakılır bırakılmaz topukları yağlayıp kaçtı. Timuçin'in bulduğu işbirlikleri yüzünden şu anda Kodes'teydim. Ve hakim karşısına çıkartılacaksın. Kim suçlu burada sence? Tabii ki iş yaptığımız insanlar. Bizi kandırdılar. Ellerimle suratımı sıvazlayıp acı içerisinde hayıflandım. Bana ne kadar da pis işler yaptırdılar Korkut. İnanabiliyor musun? Bilmeden çok kötülük yaptım. Öbür dünyada bunların vebalini nasıl ödeyeceğim? Allah'a nasıl hesap vereceğim? Gerçekler yüzüme çarptıkça omuzlarım çöküyordu. Ne kadar bilerek yapmasam da çok pis bir maddenin yayılmasına vesile olmuştum. Ben orada bıcır bıcır mankenlik yaparken, model olup özel davetlerde ürün dağıtımı yaparken onlar benim üzerimden kötü amellerini gerçekleştirmişlerdi. Bu zamana kadar, bu yaşa kadar tek kişinin bile kalbini kırmamaya özen göstererek büyümüşken ben çok kötü bir işin içinde bulunmuştum. Bana ne olacağı o kadar umurumda değildi ki. O yıkıcı ağırlık çok keskindi. Serbest bırakılsam bile psikolojimin bozulmasına nasıl engel olabilirdim? Olamazdım. Korkut, sen hiçbir şey bilmiyordun. Bu yüzden kendini suçlama, dedi buz gibi bir sesle. Kararlılığını iliklerime kadar hissetsem de tutunamadım o sözlere. O aptal Timuçin'i dinlediğin için suçla sen kendini. O da kandırıldı Korkut. Tahammülsüz bir edayla gözlerini devirdi ve öfkeyle konuştu. Burada günahsız olan tek kişi sensin. Kurban olarak seni seçtiler. Üzerinden tüm pis işlerini yürüttüler ve şu anda serbestler. İşaret parmağını delercesine üzerime sapladı. Bak bakalım, demir parmaklıkların ardında kim var?
Gözlerim dehşetle aralandı. Benden başka kimse yok mu? Senin gibi salak maşalar var işte. Bakışlarım boşluğa düştüğünde sanki boyut atlamıştım. Kulaklarım uğulduyor, soğuk soğuk terliyordum. Nasıl yani? O işbirliğinde bulunduğumuz patronların hiçbiri yok mu? Ona soruyor gibiydim ama daha çok kendi kendime konuşuyordum. Baş şüpheli sensin Polen. Tüm soru işaretleri sana çıkıyor. Nasıl ayarladıysa artık pezevenkler. Titreyen ellerimle dudaklarımı örtüp Korkut'a baktığımda kararlılıkla devam etti. İşin ciddiyetinin farkına var artık. Belki de oradan hiç çıkamayacaksın. Yavaşça dizlerimin üzerine çöktüğümde ellerim suratımın iki yanındaydı. Gözlerim boşluğa dalıyor. Kulaklarımda çanlar çalıyordu. Tüm bunlar olurken, böylesine bir tehlikenin içerisindeyken Timuçin neredeydi? Ünal sana ne diyorsa onu yap, duydun mu? Sakın bir aptallık etme. Seni oradan çıkartmak için elimizden geleni yapacağız. Vakit bitti artık. Memurlardan biri gelip Korkut'u götürmeye yeltendiğinde tepki dahi verememiştim. Sana bir dahakine temiz kıyafetler getiririm. Kafamı kaldırmadan yere bakmaya devam ettiğimde bağırdı. Kaldır başını. Sen yanlış bir şey yapmadın. Memur onu götürmeye çalışıyorken bağırdı. Aptal gibi ağlama sakın. Buna dayanamadığımı biliyorsun. Suratımı yavaşça kaldırıp dünyanın en masum insanı gibi gözlerine baktığımda içinin titrediğini zorba gözlerinden akan merhametinden hissedebiliyordum. Ufak bir küfür savurduğunu kıpırdayan dudaklarından görebildiğimde geri geri gitmişti işte. Artık bu dört duvar arasında yalnızdım. İç çekerek kollarımı dizlerime sarıp ruhsuz bir şekilde orada durup acı çekmeye devam ettiğimde sürekli içimden bir şeyler akıp gidiyordu sanki. Ben başka insanlara en ufak bir yanlış dahi yapmazdım. Hakka girmekten korkardım. Kalp kırmaktan çekinirdim. Her zaman hakkaniyetli bir kız olmaya çalışmıştım ancak ortaklarım tarafından dolandırıldığımı görüyordum. İhanete uğramıştım, hem de en adi şekilde. Bir zamanlar yüzüme gülen insanlar ben onları esprilerimle eğlendirirken kim bilir içten içe nasıl da alay etmişlerdi benimle. Nasıl da tereyağından kıl çeker gibi kandırmıştılar beni. Parmaklıkların önünde öylece oturuyorken koridorda oluşan hareketlenmeyle beraber gözlerim yukarı kalktığında Kenan komiserin arkasında iki adamla beraber konuştuğunu gördüm. Ağır adımlarla yürüyorken durdu ve yanındaki adamın söylediklerine kulak astı. Dudaklarımın kenarları bir çocukmuşum gibi aşağı doğru kıvrıldığında ağlamaklı ifademle o güçlü kudretli adama bakıyordum. Evet, en başından beri çok sert ve keskindi ancak içten içe neden onun çok doğru olduğunu düşünüyordum. Ona bakarken gözlerim doluyordu. Omuzlarım titriyorken kendimi çok fazla yalnız hissediyordum. Korkut'un dediği kadarıyla işler gerçekten de feci halde ciddiydi. Ben ne yapacaktım? Hiç kimseyi tanımıyorken kime yaslanacaktım?
Adam özgüvenli bir ifadeyle yanındakilerle konuşuyorken birden yerde oturan beni görünce bakışları kısıldı. Elleri cebinde yavaşça yürüyordu. Kaşları çatıldığında dolan gözlerimi izliyordu. Belki de ilk defa beni bu kadar baş ağrıtmazken görüyordu. Uslu uslu duruyordum işte burada. Ardından omuzlarını üzerimden çekince, ardından bakışlarını üzerimden çekince kendimi yalnız ve güvensiz hissettim. Dayanamadan titreyen alt dudağımı dişlerimin dişlediğimde gözlerimden birkaç damla yaş usulca akıp gitti. Kenan komiser yanımdan geçip gidiyorken parmaklıkların arasından elimi uzatarak pantolonunun paçalarını, paçasını tuttuğumda kafam aşağı doğru eğikti. Kıpırdamayınca paçasını üç kez kendime doğru çektim. Ne var? Sert sesi tel, sert sesi tüylerimi ürpertti. Cevap vermeden tekrardan üç kez kendime doğru çekip kot kumaşı tutmaya devam ettim. Öylesine sıkı tutuyordum ki parmaklıklarımın arasından kayıp gitmesinden korkuyordum. Dudaklarımdan içli bir soluk bıraktıktan sonra tahammülsüz tavrıyla tek dizinin üzerine çöktüğünde iki karış kadar yukarımda kalıyordu. Kafasını yana doğru eğdiğini hissettim. Şimdi ne var? Gözlerimden akan birkaç damlaya dizlerimin üzerine düştü. Titreyen dudaklarımı birbirine bastırarak suratımı kaldırıp gözlerine baktığımda sert ifadesindeki şaşkınlığı keskin bir şekilde görebiliyordum. Yutkundu. Öylece bakmaya devam ediyorken gözlerini kıstı ve öfkeyle tısladı. Kızım sen bela mısın? Ortada büzüşen dudaklarıma tıpkı bir çocuk gibi bakmaya devam ediyorken içim titriyordu. Kenan komiser öyle güçlü duruyordu ki masumiyetimi bir an önce ispatlama gücüsü duyuyordum. Eğer o inanırsa belki de bana yardım ederdi. Sonuçta gerçek suçlular şu anda dışarıda geziyordu. İşini iyi yapan bir komiser olduğu için ona yardım ederdim. Lütfen beni buradan kurtarın. Zayıf sesimle mırıldandığımda bakışları daha da kısıldı ve tüy kadar hafif bir sesle mırıldandı. Bir suçluya yardım etmemi mi istiyorsun? Alt dudağım aşağı doğru kıvrıldı. Ben suçlu değilim. Kafamı onaylamaz anlamda salladım. Sadece şüpheliyim. Gülümsedi ama yakın zamanda suçlu olduğun ispatlanacak. Kaşlarımı çattım ve belki de bugüne kadarki en ciddi ifademle konuştum. Ne kadar da kendinizden eminsiniz. Kesinlikle kanıtlanmayacak çünkü beni kullandılar. Kaşları eğlenircesine yukarı doğru kıvrıldı. Evet, hep öyle söylerler. Nefes nefese bir şekilde ona baktıktan sonra birden ne yapacağımı bilemeyip etrafa bakındım. Ardından aklıma gelen şeyle beraber hararetle serçe parmağımı ona doğru uzattım. İddiasına var mısınız? Bir bana bir de ona doğru uzattım, ucu kristal taşlı uzun tırnağıma baktı. Bu ne böyle? Adamın gözünü oyarsın.
Siz onu boş verin komiserim. Kısık ve kendinden emin bir sesle devam ettim. Neyine iddiaya girdiğinizi söyleyin sadece. Tek kelime etmeden aralıksız bakınca çekinmeden karşılığını verdim. Kendinden bu kadar eminsin demek. Kaşlarım ince bir yay gibi yukarı doğru kıvrıldı. Fazlasıyla. Böyle boş iddialarla uğraşmam. Yakalamaya çalıştığım fırsatın parmaklarımın arasından kayıp gitme ihtimali bile beni deli ediyordu. Kesinlikle boş bir iddia olmayacağına emin olabilirsiniz. Masumluğumu size ispatlayacağım. Bakışları daha da kısıldı. İspatlayamazsan ne yapacaksın? Alt dudağımı ıslatarak dişlerimin arasında yuvarladığımda düşünceliydim. Aklıma hiçbir şey gelmemişti. Hırsla kafamı salladıktan sonra gözlerine baktım. Ne olursa, eğer ispatlayamazsam ne isterseniz yapacağım. Yüzüme fazlasıyla yakın duran o suratın sert ve belirgin hatlarına bakmaya devam ettiğimde gözlerini yumdu. Kirpikleri bir yelpaze etkisi oluşturduğunda bakışları oldukça derindi. Biraz daha yaklaştıktan sonra kafasını hafifçe yana yatırdığında o temiz koku tüm algılarımı ele geçirmişti yine. Ah benim sevgili kokulu mumum. Bir erkeğe bu şekilde sınırsız konuşmalar yapmaman gerektiğini öğretmediler mi sana? Kaşlarını kaldırdı ve altını çizercesine devam etti. Özellikle tanımadığım bir erkeğe karşı. Gülümsedim. Olsun komiserim. Benim size karşı olan güvenim tam. Ardından iki parmağımı kaldırarak ona gülümseyerek göz kırptığımda tüm havam değişmişti işte. Gülümsedi. Evet, o da gülümsedi. Dudaklarım hayretle aralandığında gülümserken ne kadar da farklı gözüktüğünü düşünüyordum. Aslında bu biraz da tehlikeli bir gülüştü. Neden gülümsemediği zamanlardan daha korkutucu gözüktüğünü düşünüyordum. Uzattığım serçe parmağıma kendi parmağını çevirdi ve sertçe sık, geçirdi ve sertçe sıktı. İddianı kabul ediyorum. Ya! Hayranlıkla parlayan gözlerle ona bakarak şakıdım. Demek öyle. Çok sevindim komiser bey. Teşekkür ederim. Tüm benliğimle gülümsüyordum. Merak etmeyin. Karşılığında ben sizden hiçbir şey istemeyeceğim. Yeter ki masumluğumu kanıtlamama yardım edin. Tekrardan kısık bakışlarıyla tehlikeli bir şekilde gülümseyince tedirginlikle sırıttım ve merakla sordum. Peki siz karşılığında benden ne isteyeceksiniz? Sıktığı parmağımı kendine doğru çekince ona doğru savrulmuştum. Bakışlarım boşluğu bulduğunda kulağıma doğru fısıldadı. Bilmem. Henüz karar vermedim. Ancak... Suratımı yavaşça ona doğru çevirdim. Şunu söyleyebilirim ki bir daha tanıdığın tanımadığın hiçbir erkeğe güvenemeyeceksin. Deyip göz kırptığında aldığım nefes midemde sert bir top etkisi oluşturmuştu. Kenan komiserin son sözleri kulaklarımda çınlamaya devam ettiğinde o an elim ayağım birbirine dolanmıştı sanki. Kendinden oldukça emin ve cüretkar dökülen kelimelerinden korkmalı mıydım? Zaten yeterince korkmuyormuşum gibi. Ateşe değmişçesine elimi geri çektiğimde irice açılan gözlerine baka kalmıştım. Burnundan yavaş bir, yavaşça bir soluk verdiğinde dudaklarında tatminkar tebessüm asılı kalmıştı. Az önce hissettiğim tedirginliği yansıtmamdan hoşlanmıştı.
Ben size güveniyorum komiserim. İç, istemsizce hıçkırdım. Sonuçta devletin kestiği parmak acımazmış. Tekrardan hıçkırdım. Dudaklarında yabani bir tebessüm oluştuğunda kafa salladı ve ayağa kalktı. Ben de yalpalayarak ayağa kalktığımda parmaklıklara tutunuyordum. O halde sorguya hazır olsan iyi edersin. Bu sefer elimizden kurtulamayacaksın. Yok artık. Gözlerimi devirdim. Yine mi sorgu? Ben zaten sorgumu tamamlamıştım. Avukatımın dediğine göre Kenan komiser dava gününe kadar beni fazlasıyla zorlayacaktı. Ne kadar da dediğim dedik bir adamdı. Bakışları kısıldığında ağırlığını bir ayağından diğerine bırakarak mırıldandı. Öncesinde bir manikür pedikür ister misin? Ay komiserim, onun yerine sıcak bir su alsam daha iyi olurdu. İğrenircesine kendimi koklayıp geri ona döndüm. Havuz suyuyla duruyorum hala, leş gibiyim. Bana baktı, baktı, baktı ve ardından yanımda duran kadın memura kafasını eğdiğinde işaret parmağıyla üzerimi gösteriyordu. Kesinlikle sabrımı sınamak için gönderdiler. Kadın memur kaşlarının altından ikimize de bakıyorken oldukça eğleniyor gibiydi. Ben ne zaman çıkıyorum yakışıklı? Varlığının hangi ara kaybolduğunu hatırlamadığım teyze birden arkamdan çıkınca elimi yüreğimin üzerine koyarak seslendim. Aman Allah teyze ya, ödümü koparttın. Bir elini beline koymuş, kafasını hafif yan yatırarak komiseri izliyordu. Alt dudağımı dişledikten sonra aklıma gelen ayrıntıyla hayretle Kenan komisere döndüm. Komiserim, benim yanımda kürklü bir kadın görüyor musunuz? İşaret parmağımı göğsüme koyduktan sonra teyzeyi işaret ettim. Kadın öylesine ütopikti ki aklımı kaçırıyor olabilirdim. Bana düz bir ifadeyle bakınca hararetle devam ettim. Böyle saçları yoluk yoluktu, ben ördüm. Korkutucu bakan bir kadın işte. Görüyor musunuz yanımda? Deli taklidi yapmakta ısrarcısın demek ha? Adam ibret alır gibi bana bakıyorken gözleri fazla kısıktı. Hayır komiserim, ben gerçekten... Teyze elime asılarak beni kendine doğru çekmeye çalıştı. Beni nasıl yok sayarsın? Aptal sarışın seni. Hani insan ayırmıyordun? Cırlayarak itip kakıyordu. Ah cidden. Elimi güçlükle çekip ondan uzaklaştım. Kafayı yiyeceğim burada. Anlaşılan seninle konuşurken beynime ihtiyacım olmayacak. Komiserim. Ardından arkasını dönüp gidiyorken koridora doğru bağırdım. Sorumu cevaplamadınız ama. İşaret parmağımla yan tarafı işaret edip zıplayarak burada nur topu gibi yüzü olan kürklü bir kadın var mı? Onu görüyor musunuz? Diye sordum. Koridorda kaybolduğunda dudaklarım acıyla buruştu ve demir parmaklıkları sıkarken acıklı bir ses tonumla hayıflandım. Nasıl da görmezden geliyor. Birden bastırdığım dişlerimin arasından tısladım. Daha iyisi ne olacak? Tam da o anda kafama yediğim şaplakla nevrim dönmüştü. Hayretle yanımdaki teyzeye baktım. Yosma ne olacak? Korkut. Ünal oturduğu koltuktan yavaşça kalkarak arkadaşına boy gösterdi. Korkut hararetle yürüyorken neyse ki kendisini görmüş ve yanına doğru gelmeye başlamıştı.
Arkadaşı en az Kenan kadar asabi ve sert gözüküyordu. Bu ne hal lan böyle diyerek takıldı arkadaşına. Korkut öfkeyle gözlerini devirip karşısına oturduğunda açık bir mekandalardı. Allah aşkına Ünal, bilmiyorsun sanki. Aman seni gören de süt kardeşi hapse girmek üzere sanır. Söylediklerinin karşılığında aldığı sert bakışlardan etkilenmedi. Ünal durum her ne olursa olsun genel olarak rahat takılan, keyfini bozmayan bir adamdı. Şu şeytan tüyü var denilen tiplerdendi işte. Ne yapacağız şimdi? En kısa zaman, en kısa ne zaman çıkar Polen içeriden? Ulan dur, çıkardık da bir de kısası kaldı. Dangalığa bak. Çıkamaz mı? Bakışları korkuyla irileşmişti. Selena mıyım oğlum ben? Dur bakalım, uğraşıyoruz işte. Elimden geleni yapacağım. Bir yandan da düşünceli bir şekilde dosyalarına dalmaya başlamıştı. Fazlasını yap Ünal, fazlasını yap. Polen'i oradan kurtarmamız lazım. Ünal arkadaşının paniğinden etkilenmeden parmak uçlarını yaladı ve yavaşça sayfaları çevirmeye başladı. Galiba o uyuz karıyı verecekler davaya. O da kendince ilerisiyle ilgili planlar yapıyor, bir yandan da sesli düşünüyordu. Hangi kadın lan? İç çekerek dosyayı okumaya devam etti. O psikopat kadın işte. Lizge midir nedir? Korkut sonunda dayanamayıp elinin tersini karşısındaki adamın omzuna geçirerek hayıflandı. Doğru düzgün anlat. Ya of. Ünal umursamaz çizgisinden çıkarak sıkıntıyla soludu ve tüm dikkatini arkadaşına vererek devam etti. Savcı işte oğlum. Bir şeylerden yürüyem- yürüyemiyor diyorlar. Bizim çocukları çok fena öttürüyormuş. Karakoldan çıkar çıkmaz adını kazara duydum. Bundan bize ne Ünal? Sen işini güzelce yap. Oğlum yapacağım tabii de çomak sokmasa bari. Odağını dosyaya vererek mırıldandı. Nerede o? Dur bakayım. Parmağını kağıdın üzerinde gezdirirken bir yandan da mırıldanıyordu. Sağlam kanıtlara ihtiyacımız var babacığım. Bundan sonra oturmak haram bize. Kalk. Dosyalarını apar topar toplarken Korkut da ayaklanmıştı. Tam beyin eden bir işi açtım başıma Korkut var ya. Oğlum sen neden hukuk okudun? Avukat oldun? Para kazanmak için. Korkut gözlerini devirdi ve yoluna devam etti. Ben de kime ne anlatıyorsam. Pezevenk misin lan sen? Tam bir keyif pezevengi. Havlamasana lan, senin kızın işini halletmeye çalışıyorum işte. Amma söylendin. İki arkadaş Polen'in suç dosyası ile ilgili ellerinde sağlam kanıtlar toplamalı, toplamak için araştırma yapmaya başlamışlardı. Arama izni olmayan yerlere girmeleri gerekiyordu. Bu yüzden sürekli önleri kesiliyordu. Olayın en son patlak verdiği yere, Timuçin'in evinin önüne geldiklerinde ağacın kenarında durarak birbirlerine baktılar. Ev kapatılmıştı. Arama izinleri de yoktu ancak başka çare de bulamıyorlardı. Ulan Korkut, bu yaştan sonra senin yüzünden göte gelirsem var ya, dedi Ünal ve çalıları indirerek ileri doğru büyük bir adım attı. Var ya ne? Fena olur, dedi adam dişlerinin arasından tıslayarak. Bir yandan da etrafı kolaçan ediyordu. Kimse yok, bu taraftan gel.
Korkut daha önce bu eve geldiği için etrafa hakimdi. Polen'in Timuçin'le olan birkaç konuşmasından bilerek kulak misafirliği ettiği için biliyordu bu evden bir şeyler çıkabileceğini. Polen'i kurtarmak için sağlam kanıtlara ihtiyacı olduğu için büyük bir titizlikle olayları ele alıyordu. Bu taraftan en aşağıdaki koridordan geçip kısaca bir teftiş yaptıklarında ne yazık ki elleri boş kalmıştı. Bir şeyler olmalı oğlum ya. Korkut elindeki feneri tutarak karanlık odadaki çekmeceleri kurcalamaya devam ettiğinde Ünal hayıflandı. Polisin de o çekmecelere bakmak hiç aklına gelmemişti sanki. Hasan'a bak sen. Korkut görmese de arkadaşını öldürücü tehlikede bir bakış attı ve işine devam etti. Belki gözlerinden kaçmıştır. Söz konusu polense varsayımların üzerinden hareket edemem. Konuşurken arkadaşın, arkadaşından gelen sessizlik dikkatini dağıttı ve kafasını kaldırarak Ünal'ı aramaya başladı. Feneri etrafa tuttuğunda duvarın önünde geniş bir tabloyu incelediğini gördü. Ne yapıyorsun lan? Bu tabloda bir gariplik var. Genç adam gizem dolu bir ses oynatmaya çalıştığında kıpırdamıyordu. Omzunun arkasından geriye doğru bir bakış attı ve mırıldandı. Bir el atsana dağ yarması. Arkadaşına yardıma gittiğinde güçlükle de olsa tablo çıkmıştı. Aşağı indirip duvarı incelediklerinde herhangi bir gariplik gözükmüyordu. Korkut ellerini çırptı ve üzerini silkeledi. Bir şey yokmuş. O sırada Ünal hala derin düşünceler içerisindeydi. Evet, bunda yok. Bir şeyler seziyorum. Bir daha anlat evi bana. Genç adam kafasında çoktan bir taslak kurmuştu bile. Hızlanan adımlarla odadan çıktığında Korkut da peşinden geliyor. Bir yandan da evinin, evin düzenini hatırladığı kadarıyla anlatıyordu. Mutfağa girdikleri anda birden ışıklar yandığında etraf aydınlanmış. Genç adamların gözleri kararmıştı. Sessizlik içerisinde kendilerini toparladıktan sonra etrafa baktıklarında ikisinin de suratlarında son derece ablak bir ifade vardı. Çıt çıkarmadan birbirlerine bakmaya devam ettiklerinde içeriden topuk sesleri gelmeye başladı. Bir kadına ait olduğu çok belli olan topuk sesleri. "Lan saklanmayalım mı?" Korkut sessizce fısıldadığında Ünal'ın cevap vermesine fırsat kalmadan siyahlar içerisindeki kadın mutfağa girdiğinde ikisi de baka kalmıştı. Ünal her ne kadar az önceki düşüncelerine son derecede odaklı kalsa da bu kadının suratı onu birden sudan çıkmış balığa döndürmüştü. Sertçe yutkunduktan sonra gerçek olup olmadığından emin olmak için gözlerini yumup tekrardan geri açtığında bir türlü kendine gelemiyordu. İçin için mırıldandı kendine, hatuna bak lan ilik gibi diye. Ardından kafasını onaylamaz anlamda sallayıp ne olduğunu anlamaya çalıştığında kadın kollarını göğsünün altında bağlayıp ikilinin önünde durduğunda sert ifadesini mimik dahi oynatmamıştı.
Sizin burada ne işiniz var? Dedi tek kaşını yukarıda tutarak. Korkut boğazını temizledi ve tekleyerek konuştu. Asıl sizin burada ne işiniz var? Kadının siyah saçları siyah takımının üzerine düşüyorken buğday teni de giydiği koyu takıma ayak uyduruyor, hoş bir ahenk yakalıyordu. Ünal işini gücünü bir kenara bırakarak kadını, ta- kadını tartmaya devam ettiğinde o anda rota onun için artık yeniden oluşturulmuştu. Korkut ne yapıyorsa yapsındı, umrunda değildi. Hayatında ilk defa böyle bir sarsıntı yaşadığı için denemeden edemedi. Suratında şapşal bir tebessüm oluştuktan sonra yanındaki tezgaha elini koydu ve çapkın bir tavırla konuştu. Geceler sizin gibi tatlı kadınlar için oldukça tehlikelidir hanımefendi. Dişleri gözükecek şekilde sırıttıktan sonra devam etti. Arama emri olmayan bir evin içinde ne işiniz var? Kadın adamı sabırla dinledikten sonra onlara doğru dudaklarını tiksinircesine kıvırdı ve yavaşça kıstığı gözleriyle izlemeye devam etti. Ama merak etmeyin, sizin gibi güzel bir kadını tehlikeye atmak istemem. Korkut hayret içerisinde bir, bir anda tamamen dönen arkadaşına baktığında adeta dumur olmuştu. Dava için delil arıyorken karşılarına çıkan kim olduğunu dahi bilmedikleri kadına bir anda koşmaya başlamıştı. İçinden ulan sırası mıydı şimdi pezevenk demeden edemiyor, ensesine patlatmamak için kendini güçlükle durduruyordu. Peki, kadın kafasını aşağı eğdiğinde açık saçlarından birkaç tutam suratının önüne düştü. Genç adamlara doğru yaklaştı ve yüzünü kaldırarak kendince yavşak olana odaklanıp sizin girişleri kapalı olan bu eve girme amacınız nedir? Kaşlarını kaldırıp uyarırcasına belirtti. İzniniz var mı? Ünal pişkince dudaklarını yaladı. Bu kadının hali, tavrı, mimikleri, her şeyi, birden her şeyi fazlasıyla hoşuna gitmeye başlamıştı. Kendi kendine ne kadar da tatlı konuşuyor benimle demeden edememişti. Sırtını dikleştirerek böbürlendi. Bunu ilk defa bir kadına yapıyor, ne olduğuyla övünüyordu. Tabii ki ben ceza avukatıyım. Gülümsemesini bozmadan ceketinin iç cebinden bir kartvizit çıkartarak kadına uzattı. Ünal Kurtlutürk, eğer ihtiyacınız olursa yardımcı olmak isterim. Göz kırptı. Karşı tarafta olsanız bile. Ulan dangalak sen ne saçmalıyorsun? Korkut son, sonunda dayanamadan Ünal'a patladığında kırmızı görmüş boğa gibiydi. Ünal kaç yıllık arkadaşıydı ve onu ilk defa bu kadar salak görüyordu. Evet, bu adamın her zaman dili kıvraktı. Kelime oyunları yapmayı sever, İnsanlara sataşmayı iyi bilirdi ancak bir yeri vardı. Ciddileşmesi gereken zamanlarda asla bu şekilde otokontrolünü kaybetmeyen arkadaşına ne olmuştu? Genç adam arkadaşına uyarı dolu bir bakış attıktan sonra enerjisiyle onu etkisi altına alan kadına geri döndüğünde eridiğini hissediyordu.
O kirpikler ne kadar da güzel göz altlarının üzerine düşmüştü. Kaşları kıvrılmıştı, biçimli dudakları kıpırdayarak kartvizitinin üzerindeki yazıları okumaya başlamıştı. Ufak bir iç çekmeden edemedi ve içten içe mırıldandı kendine. Bu kadın kesinlikle benim karım olacak kadın diye konuşuyordu. Halbuki annesi yıllardır evlenmesi için diller döküyor, bir sürü görücü usulü randevu ayarlıyor. Ancak ilgisini hiç çekmiyordu. O iş ve dalga adamıydı. Evlilik gibi ciddi müesseselerle işi olmazdı. Tabii çapkın zamparanın teki de değildi. Genel olarak kadınlarla fazla takılmaz, işinde gücünde olurdu ancak bu kadın daha ilk gördüğü andan beri tüm ezberini bozmuştu. Dudaklarından bıraktığı bir nefes bile Ünal'a seyir zevki veriyor, en ufak bir mimini bile kaçırmak istemiyordu. Kadın dudaklarını hafif öne doğru buruşturduğunda tek kaşını ufak bir kavisle yukarıda tutmaya devam ediyordu. Yine de arama emrinin olduğunu düşünmüyorum Sayın Ünal Kutlutürk. Ardından iki parmağının arasında tuttuğu kart viziti avucunun içerisine aldığında adam erir gibi gülümsedi ve parmaklarını çenesinin altına koyarak sakalını sıvazladı. Ne güzel telaffuz ettiniz öyle. Peki ben sizin adınızı öğrenebilir miyim? Kadın kafasını hay hay der gibi öne eğdikten sonra çantasını açarken mırıldandı. O halde şöyle yapalım. Genç adam arkadaşına döndü ve kazandım der gibi gülümsedi. Çünkü kadının ona telefon numarasını vereceğinden adı kadar emindi. Ardından önüne döndüğünde kadın da ona bir kart tutuyordu. Buyurun, buradan bakın. Lizge Uzuner. Gözleri aynı büroya ait olan kartvizitte ve unvanında takılı kaldığında az önce bülbül olup şakıyan dili lal olup tutulmuştu sanki. Korkut'un kafa karışıklığı kısa sürdüğünde aklına daha bu öğlen arkadaşının bahsettiği savcı geldi. Ve işte o an kendi kendine keyifle mırıldanmadan edemedi. Hani şu taş... Genç adam daha şaşkınlığını atamadan bir atmaca gibi arkadaşına döndüğünde onu bakışlarıyla öldürmek üzereydi. Tekrardan sertçe yutkunduğunda soluk borusunun sıkıştığını hissetti. Bölüm sonu.